IC Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Çeçen'le birlikteyiz. Efendim 3. köprü inşaatı son hızıyla devam ediyor. Son gelişmelerle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Evet, tabii 3. köprü inşaatının biliyorsunuz kuleleri bitti. 110 kilometrelik otoyol devam ediyor. Bütün hızıyla devam ediyor. Her iki tarafta, Anadolu tarafı ve Avrupa tarafında. Şu anda mühendislik olarak en önemli noktaya gelmiş bulunuyoruz. Kulelerden sonra tabliyelerin yerleştirilmesi. Bizim köprünün tabii bir özelliği vardı. Bizim köprü Birinci Boğaz Köprüsü ile ikinci Boğaz Köprüsü'nü, yani Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü yan yana koyduğunuzda iki köprü kadardır. Yani genişliği iki köprünün genişliği kadardır. Dolayısıyla biz bir köprü değil iki köprü yapıyoruz. Ve oldukça zorlu bir döneme girmiş bulunmaktayız. Ama planlarımız, programlarımız işi süresinde bitirme konusunda bir problem görünmemektedir programlarımızda. Bu anlamda şu anda 6.000 kişiye yakın insan çalışmaktadır. 1000'e yakın iş makinesi çalışmaktadır. Ve herhangi bir aksilik olmadığı takdirde inşallah süresinde de bitirmek için bütün gayretimizi ortaya koymaktayız.
Bu yıl 3. köprü dışında yeni yatırımlar neler olacak? Hangi konulara odaklandınız?
Bizim tabii biliyorsunuz aslında biz 4 ana grupta faaliyet gösteriyoruz. Birincisi inşaat grubumuz var bizim. İnşaat grubumuz yalnız Türkiye'de değil, Rusya'da da başka ülkelerde de büyük projeler yapmaktadır. Şu anda dünyanın en önemli projelerden biri olan Petersburg Otoyol Projesi'ni ve orada onun da içerisinde iki tane köprü bulmaktadır, onu yapmaktadır. İkinci grubumuz enerji grubumuz. Enerji grubumuzda şu anda 1000 megawata yakın bir üretimimiz vardır. Trakya Elektrik Dağıtım bölgesini biz yapıyoruz. HES projelerimiz vardır, bitmiş barajlarımız vardır. Ve orada da büyük hedeflerimiz vardır. O grup kendi içerisinde bu sene faaliyetlerini daha hızlı bir şekilde devam ettiriyor. Yine turizm grubumuz vardır. Turizm grubumuzun da biliyorsunuz Antalya'da ve İstanbul'da büyük otelleri vardır. Bu önümüzdeki yıl, yani 2015 yılı için buralarda herhangi yeni bir yatırımımız yok ama mevcut yatırımlarımızı yenilemek ve geliştirmek konusunda çalışmalarımız vardır. Bir grubumuz da bizim altyapı grubudur ki o da havalan işletmeciliği, liman işletmeciliği, marina işletmeciliği, otoyol işletmeciliği, bu şirketimizde çalışmalarına devam ediyor. Kendi programı içerisinde 2015 yılında yeni iş hedefleri doğrultusunda çalışmalara devam etmektedir.
2015'te ne kadarlık bir yatırım öngörüyorsunuz bütün faaliyet gösterdiğiniz sektörlerde?
Bizim 2015 yılında bütçemizde öngörülen yatırım miktarımız 1 milyar dolar civarındadır. Yeni yatırım.
Büyüme?
Bu bütün sektörlerimiz var. Büyümemiz %16. %16 bir büyümeyi bekliyoruz.
%16 büyüme ne kadarlık bir ciroya ulaşmayı hedefliyor?
Bizim 2015 yılı ciromuz 8 milyar TL'dir.